Bugün dördüncü ay meme büyütme sonucu hastamızın kontrolünü birlikte yapalım istedim. Hani bu ameliyatı düşünenler için de dördüncü ayda ne oluyor, ne bekliyoruz onu anlamak açısından. Şimdi bu hastamızı gördüğünüz gibi çok fit bir hasta. Yeni nesil zaten daha fit ve sıfır beden geliyor. O yüzden meme dokumuz zayıf olduğu için kısmi kas altı ve yuvarlak protez düşündük. Şimdi kısmi kas altı olduğu için geçişimiz gayet doğal ama bizim meme başının üst polü dediğimiz bu bölgede dolgunluk isteyen hastalar için de yuvarlak protez ideal. Onun dışında kısmi kas altı protezlerde hastaların, yani bu ameliyatı düşünen kişilerin en büyük korkusu şu çatal kısmının, yani klivajın geniş kalacağı yönünde. Ama farklı teknikler kullandığımızda gördüğünüz gibi kesinlikle push-up ya da destekleyici bir sütyen değil, normal penye bir sütyende bile gayet güzel bir klivaj, yani ara bölge elde edebiliyoruz. Üst kısım özellikle dolgun olsun istiyorsanız yuvarlak protez tercihiniz olsun. Ama yuvarlak protez olsun ama geçişim çok keskin olmasın, özellikle çok belli olmasın diyen hasta grubu için de kısmi kas altı güzel bir çözüm. Yani dolgunluğumuz var ama abartıdan uzak. İsterseniz bunu farklı giyim tarzıyla gösterebilirsiniz. İsterseniz günlük giyim tarzıyla gayet rahat kamufle edebileceğiniz bir sonuç. E, dördüncü ay olduğu için artık hastamız spor, egzersiz, yüzme, bu tip uygulamaların hepsine başladı. Uyuşukluğumuz yok. Gayet rahat. Yumuşaklığımız kendi meme dokusu gibi. Yani abartı, sert ya da dokunduğunuzda sizi rahatsız edecek bir hissimiz yok. Ve artık bu iyileşme sürecine bağlı olarak meme başı hissiyatı ve diğer hissiyat, deri hissiyatı geri döndüğü için sütyenle gayet rahat, sanki kendi göğsüymüş gibi kullanabileceği bir sonuca ulaştık. İyileşme hala devam ediyor ama artık hani sizin açınızdan protez sizinle bütünleşti ve kendi memenizmiş gibi hissedebileceğiniz o sürece girdiniz ve gördüğünüz gibi gayet güzel şişliklerimiz yok. Çok güzel oturmuş. Bence simetrisi de gayet iyi. Özellikle asimetrik memelerde farklı protez büyüklükleri kullanarak simetri sorununu da bir miktar çözebiliyoruz. Aklınızda olsun.